Selamünaleyküm.
Hocam aleykümselam, aleykümselam.
Merhaba. Ben şey...
<laughs>
Oğlum ne iş lan?
Hayır hayır, öyle bir şey yok. <laughs>
<laughs> Şimdi <laughs> hocam
Bunlar bizim komutanım.
burada lockpick var. Drill var.
Çantayı aldım. Çantanın içine...
Yanlış anlaşılma olmasın da.
Oo, nasıl aldın?
Ben bir aldım. Oo, fena.
Tamam, onu bir sırtına tak onları da.
Drill lockpick. İkimiz de alabiliyoruz sanırım.
Ama bunu elimizde mi taşıyacağız? Çantanın içine koysam.
Yok mu öyle bir şansım? Attım çantaya.
Aldım. Oo.
Oo, iyiymiş iyiymiş.
Doldur doldur.
En taste.
Flashbang.
Heist'i bitir diyor bak. Dikkat et. Basma. 15.000 dolar minimum alacakmışız.
Vay vay vay.
Şimdi bir çanta daha var. Onu da ben alayım mı acaba?
Ne dolduracaksın ki?
Evet. Sanırım almam gerek.
Bunun içinde bir tane matkap, bir tane tornavida var. Lockpick dedi.
Lockpick almam lazım bir tane de.
Al burada işte. Oğlum bendekini mi aldın?
<laughs> Evet.
<laughs> Benim çantamı niye alıyorsun sen? Dur hepsini buraya koyalım. Para, oğlum bu para çantası lan bu.
Biri para çantası galiba biri.
Neyse al bakalım sen onu, ben de boş çantayı aldım.
Bir tane lockpick var bende.
Bu çantayı sırtıma takamıyor mu?
Elimizde taşıyoruz.
Bir şey yapıyorum ben.
Bunlar ne? Mermi.
Yok, bir işe yaramıyor. Nerede şey?
Şimdi mekan neresi?
<laughs> Böyle soyguncu mu olur?
<laughs>
Burası mı?
Harbiden.
Al lan bu.
Aha, eğil bakayım bir nasıl gözüküyor.
Nasıl eğiliyorum? Heh.
Abo, çok dikkat çekiyoruz.
Gel gel buradan gel.
Böyle hırsızlık yapılır.
Arka kapı. O fare var. Buradan girebilir miyiz?
Abo.
Locked diyor. Lockpick'im nerede? Bir tane lockpick ver bakalım.
Fareye sıkacağım şimdi.
Biri mi gördü?
Hayır, fare ötüyor.
Nasıl kullanıyoruz hocam?
<laughs> Hocam niye sallıyorsun?
Oğlum tutorial mi yapsaydık? Gerek yok ya tutorial'a.
Kendiniz mi?
Lan ötme. Alo. Yakalatacak bizi ya.
Bence lockpick'le açılmıyor burası.
Neredesin?
İçeride adamlar var, dur. Hocam biz nasıl gireceğiz içeri?
Bu bir soygundur deyip girelim ya, gel.
Öyle mi?
Ha, çantaya attım.
Hadi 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 hadi. Kaldır elleri, kaldır elleri.
Kaldır elleri, kaldır kaldır. As as lan. Yat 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 yat.
Arkanda arkanda. Paraları verin, paraları verin.
Oho, bu kadar polis mi olur la?
Paraları çıkarın. Aa, dışarıdan geldi.
Topla paraları. Nasıl toplayacağız?
Paraları mı? Nasıl alacağız?
Oo, direkt eline alın. Lan çık.
Şey nerede? Paket nerede?
Bağlıyorum ben bunları. Çantaya getiriyorum, dur.
Polisler gelecek şimdi.
Bu çanta oğlum gerek yokmuş ki matkaba.
Kaçıyor kaçıyor. Vurdum ayağına, sıktım ben de.
Lan sivili niye vurdun?
Vallahi kaçıyor diye.
<laughs> Topla her şeyi at. Polis gelecek mi?
Gelmezse çok saçma olmaz mı zaten?
<laughs> Onu.
Geldi. O siktir.
Lan bu ne?
Askeri adamlar geldi.
M4'ü çek.
Yat lan sen de aşağı.
Çabuk çabuk çabuk.
Yetmez mi bu?
Topla sen, ben bakıyorum. Kimse yok. Devam.
Değerli şeyler alıyorum.
Al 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 al.
Geldi mi?
Yok, camları kırıyorum. Arkadan girebiliyorduk herhalde ya muhtemelen. Onu şu an
Biraz geç oldu galiba.
etkisiz hale getirmenin bir anlamı yok galiba.
Sanırım geç oldu.
Bir tane sivil kaldı ya.
Door locked diyor.
Onu da vursam.
Geldiler geldi. SWAT geldi.
Oha. Elektrikçi lan.
Ne oğlum? FBI open up. Sağlam baskın yedik ya. Çantayı alıp kaçıyorum ben. Geliyor mu?
Bu kim lan?
Lan alamıyorum çantayı. Kim o?
Aldın mı çantayı?
Alamıyorum. İçindeki şeyleri alıyorum. Ölüyorum.
Ne zor lan ateş etmek.
Harbiden. Kavur alayım bari.
Mermi gidecek yalnız, hızlı olmamız lazım.
Şunları öldürdükten sonra çıkmamız lazım. Bizim canımız yok mu acaba?
Bence var ya. Hadi çabuk. Mermi kalmadı.
Aldım çantayı. Lan alamıyorum ki. Lan aldım. Koş.
Ah siktir.
Lan koş koş.
Öter lan.
3, 3,5.
Az siktir.
Allah bereket versin.
Devam o zaman.
Çanta var mıydı içeride? Dur mermileri şey yapıyorum ben, reload atıyorum. Oluyor mu öyle bir şey? Yok. Onu ben öldürdüm. <laughs>
Ben de sıktım bir tane.
O bak bak geliyorlar. İlk işten bu kadar yeter ya. Boş ver hadi gidelim. Lan arabayı bırakın. Ben ölüyorum. Sıfır mermi. Kamyona gel.
Gel kaç.
Kamyona baskın.
Geliyorum. Çatışmadayım.
Baskın yedik. Basıyorum.
Bas. Minimum take 15.000 diyor. Nasıl basacağım?
Nasıl basıyorum? Harbi mi?
Basamazsın. 15.000 yazıyor bak.
Minimum az. Bence biz baştan mı girsek ne yapsak?
Nice.
Ben bir yukarı çıkıyorum.
Lockpick'imiz yok mu bizim şu an?
Bütün kapılar kilitli ya.
Lockpick'le açacağız işte.
O lockpick'i alıp acaba...
Bu ne lan? Trap koydu adam.
Harbiden çantayı alabilir miyim? Aha kapıyı açıyorum.
Yardım et, yardım et.
Var mı daha? Ben açıyorum burayı. Aşağı yukarı mı yapacağım? Aha. Oo bir dakika.
Bizim buraya girmemiz mi gerekiyor?
Bu ne? Ver bana diril. Lan ateş etme dirile.
Geliyorlar.
Destroy the power box diyor. Box. Deliyorum burayı.
Çok kalabalıklar geldiler.
Kilidi kırıyorum. Kapıyı kapat.
Açtı kapıyı.
Oha. Diril nerede? Yaptım ben buraya, hiçbir şey olmadı. Kart mart çıktı mı birinden?
Ölmüyoruz bu arada.
Evet ya.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan? <laughs> Çat.
Baştan başlatalım ya. Bu ne böyle? Evet. Öncelikle...
Aa bir dakika, bunları giymemize gerek yok o zaman.
Aa evet.
O restart. Ben müşteriyim kardeşim.
Bir deneyelim.
Belki bunları marklıyoruzdur falan.
Merhabalar, biz altın almaya geldik.
Utility room key card'ı bul diyor. Gördün mü?
Evet.
Hadi o zaman müşteri gibi davranalım.
Güvenlik... Memur bey. Bir dinleseydin be önce be. Var ya bunlar da iyice pahalılaştı ha.
Aman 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 aman.
Yok yok. Biz şeylere bakacaktık.
Evet, ben müşteriydim ama. Ben müşteriyim ama.
Kamera var. Yok. Hocam.
Hocam silah çekti bana.
Memur bey.
Siktir.
Abarttınız ama ya memur bey.
Kaç kaç.
<laughs>
Topuk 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 topuk.
Bu devirde kuyumcuda bile şey bakamıyor.
Yeter lan.
Aa, mekan baskını.
Katliam çıkaracağım. Hepiniz yeter lan.
Restart'ı koyduk.
Evet, yeni bir günden <laughs> herkese merhaba.
Merhaba.
Şimdi
Vantilatörü açsak mı? Evet.
ben çantayla girsem alışveriş yapacağım da büyük bir alışveriş.
Biz şey yurt dışından geldik de.
Yurt dışından geldik de Arap olarak.
<laughs> Var mı sıkıntı?
Göndermeyi de yaptık. Çantam, hocam şöyle çantayı koysam sıkıntı olur mu?
Şöyle bırakalım, biz çıkarken alacağız onları.
Teşekkür ederim. Şimdi oturabiliyor muyuz? Teşekkür ederim. Pek oturabildiğimi <laughs> zannetmiyorum.
Ne yapacağız?
<laughs> Açıkçası hiçbir fikrim yok. Kartı bulmamız lazım.
Saçların çok güzel.
<laughs> Senin de kaşların yemyeşil çok iyi.
Ne yapacağız?
<coughs>
<laughs> Kart nerede kart?
Kartı nasıl bulacağız?
Sorayım mı?
Sor bakayım, kartı versinler bize.
Merhaba. Bir şey şu odanın kartı nereye gittin lan?
Geleceğim, sen sor.
Yok. Yok diyorlar öyle bir şey.
Sen sor sor.
Hocam. Öyle şey yapıyordum ya. Bir şey yapmıyorum. Lan. <laughs>
Sen sormaya devam et. Ben yokum. Yokmuşum gibi.
Merhabalar. Şu odaya geçebiliyor muyuz? Ben pardon. Birader. Gel gel.
Os.
İçeride çalışan mı var? Gel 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 çabuk. Şuna sık.
Kime?
Şurada biri var. Lan oğlum tek de vursana.
Ha, key düştü galiba.
Galiba.
Evet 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 evet.
Bende silah yok ama. Alarm çalıyor.
Alarm. Aç aç aç. Telefona cevap ver.
Attım. As.
Has.
<laughs> Oğlum.
Açın lan kapıyı.
Silahım yok, ben suçsuzum. Ben işiyordum burada. Lan ne sıkıyorsun? Baştan alalım. Telefonu ne yapacağız?
Ben alabilir miyim?
Fırlatsana uzağa. Çok uzağa fırlat.
<laughs> İçeride kaldı. Çalmadı alarm.
Ama telefonu uzağa attığımızda <laughs> işe yaraması gerekiyordu.
Telefon olayını çözmemiz lazım. Arkası dönükken girsek.
Guard phone yazıyordu. Bak şimdi.
Ver o telefonu.
Guard phone yazıyor. 10 saniye kaldı diyor.
Arabaya götür arabaya.
Sinyal kesici mi var orada?
Bilmiyorum ki. Allah Allah.
Allah Allah.
Ha, anladım. İlk önce elektriği keseceğiz.
Telefonu koru.
Sivil girip.
Mağazaya gir diyor. Onu yaptık. Şimdi room key card'ını bul diyor bak.
Şeyde büyük ihtimal ya. Şurada bir yerde. Şöyle bak tezgahların üstüne. Şu kart mı? Bir şey yok, bir şey yok. Güvenlikte de yok.
Hayır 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 hayır.
Geçsin o. Gir hemen.
Aa. Nasıl bir şeyler yaptık ama. Aa, lockpick'i almadık işte.
Lan ne oldu?
Ne oldu oğlum, bir şey yapmadık ki.
<laughs> Kameradan mı gördüler? Oğlum bu ne zor oyun lan. Tutorial'ı yapsaydık keşke.
Harbiden.
<laughs>
Amına koyayım, atamadım ya. Arkasını dönmeyecek mi polis? Evet.
Oha.
Yok ya, öyle olmaz. Böyle al böyle. Böyle. <laughs>
<laughs> Fare. Bak o arkası dönükken kilitli kapıyı açıp içeri girebiliriz bence. Öldürmeden. Bir şey diyeceğim. Arkasını dönüyorsun, arkasına geçsene, görecek mi?
Ben de onu yapacağım. Onu az siktir oradan döndü ya.
Tam sağında duracaksın galiba.
Dur şimdi. Guard phone diyor. Telefonu koru diyor.
Telefonu... Hayır oğlum. <laughs> Guard'ın telefonu.
Guard phone. Guard phone.
Ne oluyor?
Öyle lockpick'te dur ama, tamam mı?
Dönmesin sakın.
Şimdi memur bey. Memur bey. Yakaladı seni.
Yok yok.
Oha.
Lan.
Hayır ya, şüphelendi.
Hayır hayır. Aslında sen onu sürekli diğer taraftan şüphelendirsene böyle bir. İşkillensin, hep sana baksın. Odağını kaybettirme.
Döndü sana bir anda ya.
Sana baksın, sana baksın. Oğlum başka bölüm açalım, bu ne ya? Beceremedik. Başaramadık mı abi?
Neyi başaramadın?